Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saatin hiç bilmedim bir iki saat şu an. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar N P C'lerle savaştıracağız arkadaşlar. Kafamdan birkaç tane N P C yaptım, onları seslendireceğim arkadaşlar. İnşallah eğlenirsiniz arkadaşlar. Ee, hızlıca geçelim. Arkadaşlar hemencik geçelim. Ah. Ya yeter lan, iki saattir dayak yiyorum. Öldüm öldüm ya. Şu Emir, Hero Emir'i de öldürdük sonunda. Azıcık dinlensem ne yazar? Bak hala vuruyorlar. La bana vurmayacaktın, bana vurmayacaktın bak. Ben Annesin bana vurmayacaktın. La orada ne oluyor la? Aa hiç şey olmadı. Gerekmeme. Aga ne yapıyorsunuz? Siz orada ne yapıyorsunuz? Ben onu anlamadım. Yaptığınız şeye baksana lan. Ben bunu ev yapayım bunlara. Bunlar orada savaşsın. Allah Allah. Neyse ben neydim bari yardım edeyim Hero'ya. La bura. Böyle keserler. Vurmayacaksın. Gerçekten vur ama. Abi elimin tersi kardeş. Elimin tersine geldi. Ah çizgiyi öldürdüm. Lan niye öldürüyorsun ya? Kardeşler artık bizim de bir silahımız olsa. Bize bari kılıç verin. Tahta da olsa razıyız ya. Ya abi yüzümdeki şeyi beğendin mi? Ana küçük çocuk, şunun babasını buldum ben bunu valla. Bölerim ortadan ikiye. Ben geldim. Elimle de vurarım, setimle de vurarım. Aga düzgün bir şey yapın artık ya. Ya yeter bir öl git ya. Bıktık senden. Ben de senden bıktım. Yürü git ya. Yerin yok artık senin. Benim canım senden daha fazla. Almış kendine bir şey. La buraya düştüm la. Ana bir şey oldu. Ana bir şey. Gel la buraya. Ulan yerdeki cesetlere bak. Ulan gelsene sen temin beni mi öldürdün lan? Sen de gel buraya. Oh adam tek yumrukta indirdi lan. Gelirim lan ben setli de gelirim. Sıfırsız da gelirim. Gel buraya. Ben intikamımı aldım. Gel la buraya. Sessiz geldim bu sefer. Her öldürdüğünüzde farklı gelirim ben zaten. Ya öldürmeyin. Oh sonunda ben. Lan kıracağım kafanızı elimdeki parayla şeyde. Ulan bıktım sizden ha. Bir şuradan bir buradan doğuyorsunuz artık. Cesetlere bak cesetlere. Aa bu sefer setli geldim. Sizin ağzınızı burnunuzu kıracağım.
Gel lan buraya. Ana dev kovalıyor. <laughs> Gel lan buraya diyeceğim. Ana yine kaç. Şunlara git, şunlara git. Bu büyük. Var mı lan bana yan bakan? Sen bana yan baktın gibi. Abi yok abi, ben bu Hüsamettin'e dövüşüyorum abi. Gel lan buraya. Lan sen temin bana mı yan bakıyordun lan? İkiniz bir olup bana mı daldınız lan? Ulan hiç karışmasak iyi olacak gibi. Lan karışma diyorum bak, elimdeki demir kılıç da senin ağzını ağzını burnunu, ben çok agresifim. Benden daha agresif yok. Bunun için set kazandım da bir öldüğümde bir gidiyor nedense. Ulan yine biz üçümüzüz ya. Bıktım ama ben bundan bir dört kişi olsak ah. Abi ben niye hep sendeyim daha. Burada işler çok karıştı. Bana bir şey verin bak, ben bunların ağzını burnunu kıracağım. Ha bana ver, ben Steve'im la. Niye veremiyorsun la? Ulan gelin kıracağım ağzınızı. Ulan ben niye ikide bölüyorum burada ya? Yeter ama ya. Bu ne biçim bir şey ya. Belediye bak. Ya yeter, adamlar bize her baktığında biz krallar gibi dövüşüyoruz burada. Ulan git, bir tane daha setli var, onunla dövüşsene sen. Ulan bıktım usandım senden artık, bir seni öldürsem tekrar doğuyor. En çok kavga burada. Setli geldi, bu sefer kıracağım ağzınızı. Yerde güzel bir şey varmış. Ah gel lan buraya. Ulan sen gel, sarı gözlüyüm zaten sana çekmişim. Bırak. Ulan ben öldüm ah. Ah şunu öldürürüm. Ah böyle taşınırım. Şimdi senin ağzını burnunu kıracağım. Gelin lan buraya. Gelin lan, yeşil gözünü de kıracağım. Sen bana artistlik mi yapıyorsun lan? Al bunu. Lan gelin lan, anam iki yer bir. Lan ben öldüm yine. Lan bu çizgi, çizgi ölme. Ben yanlış tabii çizgiye vurdum. N P C geri zekalılık yaptı ulan, ben bulacaksın onu anlamadım lan. Hero.
Ben geldim. Ulan şimdi ben sizin ağzınızı bunu kırmadım ama şu ineğe bakayım ilk önce. Bir araya bakayım, şuraya bakayım. Gel la buraya. Gördüm gözüme çaktın, yan baktın bana, gel buraya. Böyle keserler adamı. Adamın yarım canı vardı, öyle kestim. Gel lan bana. Aman yeter, kim kazanacaksa kazansın. Elim gücüm yoruldu. Ulan adam beni komboya tuttu. Eğer o komboya tuttu. Ya lan buraya bakın, şu elimdeki şeyleri görüyorsun değil mi, bilezikleri? Bunları kafana çevir yan, kafana takar yan çevir gerizekalı. Lan baltam dokuz vuruyor ya. Bir balta bir şey yapamadın ya. Ha ben de Hüsamettin ha. Ak bir şey yaparım yer diyor. Ya sen yine mi yendin ya? Yürü git lan, temin kesmedim mi seni? Ulan tamam lan, sen kazandın. Ya yeter, bir yere gittim mi benim niye her şeyim gitmek zorunda? Bana biraz can ekleyin. Can can. Can ekliyorum kardeşim de yerinde durar mısın? Hem boyunu uzattım hem sana tam tamına artık yüz canın var. Kes onları. La hem artık altıyım. Yani boya şeyim altı, hem de yüz canım var. Var mı lan bana en bakan? Lan bunun canı yüz olmuş. Benim iki yüz dokuz canım var la. Ama set de var üstünde. Aha yandım bu sefer. Neyse, erkek adam korkmaz. Parayla dararız biz adama. Ha kestim bu serseriyi ya. Gel lan buraya. Adınmışmış. Artık ölmeyeceğim la. Gel lan buraya. Gel lan buraya, Emre'dir adın nedir senin? E bekle bir dakika, hazırlık yaptım, artık kolay kolay ölmem. La benden bir buçuk saat önce. Oo ben geldim, kral geldi. Sen mi boyu uzadın lan senin? Gel lan buraya. Alo yardım etsin. Ulan bu da Alex diye bir gerizekalı var. Onu hallettim hemen. Hiç Alex'e de benzemiyor ama. La sıkıştırmayın beni, para veririm. Aman para para vermem. La öldürmeyin artık beni. <laughs> Öldürmeyin. Babam nerede benim? <laughs> La yazık la. La ölmeyin. Hemen ölüyorum la. Hemen ölüyorum. La bu bana çok benziyor. Ben bunun babası mıyım ki? Ama yüzü hiç benzemiyor. O da hata yaptım lan. Lan ben böyle nasıl öldüm? Ben böyle nasıl ölüyorum ya? Kim öldürdü beni? Onu da hatırlamıyorum. Lan benim yerim şu arka taraftı ya. Gitti ne güzel yer.
Lan gel lan Hero. Adamsan gelirsin, zaten geldin lan sen gel. Bak baltaya vuramıyorum, yanlarım ağrıyor. Yanına başlatma. İki kişi dalıyoruz. Ulan bunlar niye birleşiyor hep bana dalıyor. Ula bak artık tassam elmas kılıcım var diye. Benim yüz canım var. Lan bana biraz daha mı can ekleseniz? Aa ben de geldim lan, artık benim de ben bir boyum var. Ulan boyum yok, adamlara yüz kişi can koyuyorum ya. La bana bir büyülü kılıç verseniz. Bana bir şey verseniz. Ulan elimde parayla dövüyorum lan sizi. Parayla parayla. La kestik adamla. Ero'yu kestiler. Ben niye yeniyorum lan, dalsana. Dalmıyor karakter, ben böyle ne yapacağım. <laughs> Bak bakışmakta çok iyi. Lan bakışıyorduk, kim daldı ona? Zıplamak çok güzelmiş Hüsamettin. Daha yeni öğrendim. Biz bir kankayız artık. Kimse bizi ayırt edemez. Gel lan buraya. Ben böyle zıplamayı çok seviyorum. Bir vuruşa dalacağım. Lan dalma bak. dokuz vuran şeyim var. iki vuruşta indirdim zaten on canı, yirmi canımı. Abi ben birini mi kestim abi? Şuna bak abi. Lan bu velet beni nasıl keser? Yanında da Hero vardı. O vardı bir de. Merak etme, yardım ederim ben sana. Dalmıyorum bak lan bak. Çizgiyle dalıyorsun çizgiye. Ulan bilmiyorum, N P C ters yaptı. Dalıyorum sana ben. Çizgiyi dalma. Anam çizgiyi öldürdüm yanlışlıkla. N P C ters ayar yaptı, ondan daldım ben. Ula böyle koyarım baltayı. Adam olacaksınız. Lan adam olacağız olacağız. İlk önce sen ol lan. İnşaat malzemesi için kırk dokuz kırk dokuz Askata kırk dokuz aramayı unutmayın. Gel lan buraya. Aa, aramayın, ben öldüm. Bak çok özel bir tekniğim var. Adamın kafasına bunu koyduğumda adam zaten bayılacak. Sonra kılıçla da koyacağım. Deneyelim. Kestik. Tamam. Deneyelim. Bu büyük bak. Her oyu keserim bu sefer. Ulan niye siz bana takıntı mı yaptınız? Onu anlamadım ben bir ya. Agresif agresif geziyorsunuz. Zaten biz agresifiz daha. Ulan yapmayın yapmayın. Etmeyin, günah haram. <laughs> Ya yeter, yine kestiler beni. La ulan dört kişi dalıyor. Adamlık kalmadı. Üç kişi işte, ne dört kişi sayma duyumu unuttum. Kafama elmas blok da koydu biri. Teknik işe yaradı. Her oldu zeka geriye gitti. Gel la buraya. Ulan sen buna artistik mi taşıyorsun lan? Bu altın zırhı da çok bir agresif ha. Adam sırf agresifliğinden zırh kazanmış be ya. Gel la buraya inşaatçı. Ulan elmas, elmas zırhının altında orada bir inşaatçı vardı. Ben inşaatçılığı iyi bilirim. Gel la buraya Alex. Alex'e tek attım işte. La merhaba ben güçlüyüm. La bana dalma. Taş kılıcım var elimde.
Dalarım, dalarım. Em geldi dalarım. Gördünüz mü bileziği? Koydum mu yapışırsınız. Uf, bu elmas kılıç bir işe yaramıyor ki. Bu hem dövüyor hep bizi. Gel la buraya, elmas bloğu koy şu Alex'in kafasına. Abi biz barışık mıyız? Evet biz barışız kardeşim. Hadisiyle barıştım la. Gitsene. Gitsene. Git la. Hero nerede la? Hero gitti, Hero yok. Hero'yu hangi dibe soktuğunuz adam aa buradamış. Abi beni çok dibe soktular abi. Şu kılıcıma büyük yaz. Hemen onların ağzını burnunu kırayım. La vurmayın la. Ölüyorum. Aa mesela onu vuran bir kılıç. Vereceğim vereceğim de. Doğru tutturmam lazım. Tam tamına şu çapayı doğru tuttursam olur. Ya vurmayın iki dakika be. Oo kesti. Tutturamadım la. Ya tutturamadım la. Ölmüyor güzel. Sil. Tutturdum bu sefer. Benim elimde eşya vardı. Nereye gitti o? La ağzıma ettiler la. Ah. Şu kılıcım denizse keşke. Aha yakaladım bu sefer. Abi tavuk verdin. La bu yedi değil, on vuruyor, on. Abi on vuruyor. Söyleme abi bunlara. Keskinlik bassam kaç vurar acaba? on üç falan vurar abi. Tavuk kılıcı çok güzelmiş abi. Ama biraz garip duruyor. Biz şimdi barışırız değil mi böyle? Ama bu geldi bak, her şey bozulur. Ha, ben geleyim her şey bozulur. Çok agresifim, çok çok. La sen okulda anan kadında ananı mı dövdün la? Gel la buraya. Bak gözümüzü kapatıp açabiliyoruz. Teknoloji çok gelişmiş be ya. Ben bile açamıyorum la Minecraft'ta, bunlar nasıl açıyor be? Ha, hadi la. Hmm, Çıksana la adam, çık artık. Çık çizgi. Ulan çıktım, ben senin ağzını kırmayacak mıyım şimdi? Ben birinci olacağım. Ben ben. Az kaldı. Ve turnuva biteli az kaldı. Az kaldı, ben birinci olacağım. İkinci ben olurum kesin. Vallahi kesin üçüncü ben olacağım da. Hadi bakalım. Dördüncü ben olurum. La ulan ben kaçıncı olacağım? Ben gittim gittim. Gelin lan buraya. Hepinizi keseceğim. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Aha kestim bunu da. Bak tavuk şeyim var. Ben kazanırsam ben kazanıyorum turnuvayı. Ne ya? Seni acilen kesmem lazım. Hero Emir ve Hero öldü. Bak girmeyin bak, öleceğim ben burada. Bu kazanacak sonra yarışmayı. Hayır, iki ve bir yine adamlık taslıyorlar. Ama ben çok güçlüyüm. Tavuk şeyi sayesinde ağzınızı edeceğim lan. Gelin lan buraya. Gelin. Hayır. Yapma bunu bana. Yapmayın. Yapmayın. Çizgi sen yapma. Abi N P C kötü oynuyor ama. N P C'nin ayarı bozuldu. Yanlışlıkla alıyorum. Yani siz küçükler bize mi artistik taslayacaksınız? Kill aldım, kill kill. Bana kill patlar. Lan öleceğim ulan, öleceğim öleceğim. Ölürsem gidiyorum. Ulan bilezikle seni öldüreyim bari la. Öldüremezsem ben gideceğim şimdi ah. Gel öldürelim o ayağını. Ah ben şimdi bu bileziklerin şeyine. Şimdi ben o bilezikle başlayacağım lan. <laughs> Aa öldüm lan, ne biçim bir bedduacı bu ya. Ulan nerede o bilezik ya? Son hakkımı kullanıyorum. Son yaşam hakkımı. O hakkımda da seni öldürürsem bu sefer birinci benim. O bilezikli bana engel olamayacak. O bilezikli yine geldi bak bilezikli. Ama artık canım güzel. Tam da yani. Setim var, sizin setiniz bile yok. Elimdeki şey on vuruyor. Senin elinde eşya yok lan. Şimdi ben senin ağzını kıracağım ve ikincilik benim olacak. La, son ölme hakkımı da kullanıyorum. Da. La siz ölün, daha benim bir hakkım daha var. La çizginin daha bir hakkı var la. Ben birinci olacağım gibi. Ula bu da ölmedim, son, son hakkı bu ya. Ulan benim son hakkım ya. Çünkü ben çok güçlü olduğum için bana az hak verildi. Nasıl bir şey? Alan ben kaçtım şuradan da. Ya çizgi ne yapıyorsun çizgi? Ulan N P C'nin ayarı bozuldu bak, yalan söylüyorum gibi geliyor. Lan N P C'nin ayarı. Lan vurma, gerizekalılık yapıyor o taş. Gel lan buraya Hero. Gel lan buraya Hero. Ya, Emir yani. İki Hero olmaz yani. İ-, iki Hero yere yakışmaz. Bir, birimizin Cenab-ı Hakk'ına kavuşması lazım.
Her şey bu anda. La gel la buraya Samet'in. Lan ulan galiba buraya kadar şunları izleyelim bari ben. Gel buraya lan ulan biz olacaktık. Kim kaybederse o ikinci, kim kazanırsa o birinci. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Gerçek ben olacağım. Ben de geliyorum aranıza. Lan dalmayın, iki ve bire hiç yakışmıyoruz artık be. Neymiş arkadaş benim lan çektiğim ya. Adamı son ölümü hakkında da kullandılar. Hayır. Hero, Hero, Hero öldü. Dın dı dı dı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün N P C'lerimizi kendimiz modda yaptığımız N P C'lerimizi oynattık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu maçın kazananı tabii ki de arkadaşlar Hero Emir oldu. Hemencik Hero Emir'i yerine alalım. O kim nerede? Aga silmiş olmayayım. Neyse. Vardır burada Hero Emir. Bak burada hemen Hero Emir'imizi tahtına, dağın tepesine alalım arkadaşlar. Evet, Hero Emir burada. Ve nasıl koyuyorduk arkadaşlar? Daha yeni şey yaptım da. Neyse. Buraya yani Hero elli dört güzel oynadı arkadaşlar. Yani Hero elli dört deydi. Herkes güzeldi. Yani arkadaşlar kazananımız Hero Emir, Hero Emir oldu. Ne yapalım? Kazananın hakkını vereceğiz. Şu an hala kendisi savaşıyor. Çizgi diye Hero'ya saldırdı, hiçbir fikrim yok. Ayarlar bozuldu arkadaşlar. Bu da çizgi Hero diye bir şey yok. Benim de bu arada skinim böyle değildi arkadaşlar. Karıştırdı oyun her zaman gibi. bir on ikide olduğum için nedense hep karıştırıyor bir on iki mod yükledim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hala savaşıyorlar. Bu Alex de çok agresif lan. Agresif olmayın bir. Zaten çizgi de agresif. Bir hero agresif değil. Bunlar bundan bunlar alıyor. Bilgisayardan duman çalıyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.